Şimdi sıra en iyi proje ödülüne geldi. Ödülü vermek için geçen yıl aramızdan ayrılan Cumhuriyet döneminin divası, Türk sanat müziğinin usta sesi Müzeyyen Senar'ın kızı Feraye Işıl geliyor. Hoş geldiniz.
İyi akşamlar. Bu ödülü kazanan ismin sanatçı kimliğinin yanında en yüksek vasfı toplumun kalbinde onu yücelten insanlığıdır. Ben bu albümü çok beğendim. Eminim ki annem de dinleyebilseydi çok beğenecek ve gurur duyacaktı. Bu ödülü annem Müzeyyen Senar'ın yüreğiyle kendisine takdim ediyorum. Ahde Vefa, Tarkan.
Onun kalbinde Türk sanat müziğinin her zaman ayrıcalıklı bir yeri, müzik kariyerindeki başarılarındaysa önemli etkileri oldu. Tarkan sesi ve yorumuyla hepimizin ezbere bildiği birbirinden değerli eser.
Uzun yıllar hayalini kurduğum Ahde Vefa albümünün bu ödülle taçlandırılmış olması hem benim için hem Türk sanat musikisi için çok anlamlı ve çok mutluluk verici. Oylarıyla beni bu ödüle layık görmüş olan tüm dinleyicilerime, sevenlerime sonsuz teşekkürler. Ve de bu albümün prodüktörlüğünü yapmış olan Sayın Ali İhsan Kısaç'a çok teşekkürler. Bu başarıda kendisinin de payı büyüktür. Ayrıca bu albüme emeği geçen sevgili Ozan Çolakoğlu'na, Emre Kral ve bütün ekip arkadaşlarıma da çok teşekkürler. Ahde Vefa 2 ile tekrar burada inşallah görüşmek üzere. Sevgiyle, saygıyla iyi akşamlar.